Bera, bugün hava güzel.
Evet, güzel.
Evet, güzel bugün. İnsanlardan çok bugün araba var. Araba bugün çok.
Evet.
Neden?
Bugün pazar.
Pazar bu yüzden.
İş yok.
İş yok.
Evet.
Cumartesi, pazar iş yok. İnsanlar çok geliyor buraya. Ama araba çok var. Bak, insanlar buraya üstüne çıkmış. Görüyor musun? Konuş, ne? <laughs> Bera diyor ki, diyor eldiven takıyorum çok sıcak oluyor. Çıkarıyorum soğuk oluyor.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Abi bize iki tane salep verir misin? Bol tarçın olsun.
Var mı senin
Alacak mı? Şimdi güzel lan karıştı. Karıştı.
Ablam, verdi verdi ablam.
Eğer seviyorsan içelim. Sen içiyorsan
Buyurun salep şifadır. Buyurun sıcak buyurun.
Şuna biraz takılır mısın?
Tarçın.
Evet. Eyvallah. Hı. Video bitti.
Bana biraz uzak.
Uzak.
Evet.
Kaç dakika?
Yarım saat. Ben sen yürü.
Hayır.
<laughs> Araba yok.
Hayır. Sen konuş Diyarbakır.
Tamam, Diyarbakır biraz uzak.
Nerede uzak?
Biraz uzak.
Konuş nerede?
Yani Diyarbakır uzak bir yer. Herkese pazar sabahından günaydınlar. Bera'yla bugün dışarıya çıktık. Biraz hava alalım dedik. Bera, hava nasıl? Hava nasıl?
Soğuk.
Sadece soğuk. Bera'yla fırsat bulursa dışarıya çıkıyoruz yani. Bu yüzden fazla gezemiyoruz. Hava soğuk olmasından dolayı. Bera da pek soğuk havalarda yürümeyi sevmiyor. Hani Asya tarafına hava sıcak olduğu için burası soğuk ona göre. Bu yüzden fazla yürümeyi sevmiyor. Bera'yla çok zor şartlar altında hayatımızı birleştirdik. Bayağı bir zorlu yollardan geçtik. Ve Allah'ın yardımıyla Türkiye'ye geldi kendisi. Resmi nikahımızı kıydık. Kendisi Müslüman oldu. Bunun dışında yeni yeni adapte olmaya çalışıyor. Yani Türkçe öğrenmeye çalışıyor. Ve kendisi de biraz zorlanıyor geçe de zamanla alışıyor yani. Yani birkaç kelime şu anda biliyor, anlayabiliyor yani. Bunun dışında yemeklere pek alışamadı. Zamanla alışıyorlar.
Yani Laos yemekleri, Türk yemekleri onlara göre çok çok farklı. Türk yemekler biraz zor. <laughs> Yani burada aç kalmıyor da. Yani yemek yerken mesela tadı farklı oluyor. Yani yemek pişmiş veya az pişmiş gibisinden biraz farklı oluyor onun için. Bundan sonraki süreçte daha ileri gelebilmemiz için bol bol video çekmeye çalışacağız. Kanalımıza bundan sonra daha aktif olmaya çalışacağız. Umarım bizi destekler. Kanalımıza abone olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Wow. Sis bizi yutmuş, haberimiz yok. Çok soğuk. Göz gözü görmez oldu. Baksana, arabaların ışıkları dahi görünmüyor. Çok tehlikeli. Özellikle araçlar yavaş gitmesi gerekiyor. Böyle bir şey yok. Çok sesli.